الكثير يبحث عن رقة القلب ويريد الجواب المختصر إليكم العلاج الاختصار بسم الله الرحمن الرحيم Alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun Salat ve selam Nebimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabının tamamına olsun. Allah Teala'nın rızasını isteyen hiçbir mümin yoktur ki, onu zikretmekte kalbinin yumuşamasını arzulamasın ve Rabbinden bunu ümit etmesin. Kalbin yumuşaması ve ilimden dolayı gözyaşının akması, kul için ilahi sevginin ve Allah'a yakınlığın en belirgin alametlerindendir. Bir mümin, Rabbi ile baş başa kaldığında, ellerini ona yakarış için kaldırdığında ağlıyorsa, bu ancak kalbine yerleşen yakın kesin iman ve ilahi yakınlığı hissetmesi sebebiyledir. Allah ile samimi olanlar dua ederken fakirliklerini ve acziyetlerini hissederek ellerini kaldırdıklarında, kalplerine ilahi nurun heybeti tecelli ettiğinde gözyaşlarını tutamazlar. Böyle bir kalp mutlaka mutluluk alemine, dünya cennetine ve rahmet alemine girer. Bu vasıflara ulaşan kimse gerçekten büyük bir pay sahibidir. Bunlar Firdevsi Ala ehlinin özelliklerindendir. Yeryüzündeki en büyük ilahi hazinelerden ve lütuflardandır. Müminlerin annesi Aişe radıyallahu anha şöyle anlatır. Bir gece Resulullah bana, ''Ey Ayşe, bu gece Rabbime ibadet etmek için beni bana bırakır mısın?'' dedi. Ben de, Vallahi senin yakınlığını severim ama seni memnun eden şeyi daha çok severim dedim. Kalktı, abdest aldı ve namaza durdu. O kadar ağladı ki gözyaşları kucağını ıslattı. Sonra ağladı, sakalını ıslattı. Sonra ağladı, yere kadar ıslattı. Bilal gelip namaz vaktini haber verdiğinde onu bu halde görünce "Ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladığı halde neden ağlıyorsun?" dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Şükreden bir kul olmayayım mı? İşte bunlar müminlerin sıfatlarındandır. İşte bunlar Allah'ın sevdiklerinin ve seçkin kullarının özelliklerindendir. Allah Teala kalp yumuşaklığını sever. Çünkü kalp Rabbin nazar ettiği yerdir. Nebi şöyle buyurmuştur. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Yine buyurmuştur. Dikkat edin. Vücutta bir et parçası vardır. O düzgün olursa, bütün beden düzgün olur. Bozulursa, bütün beden bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Kalbin selameti, kıyamet günü, kurtuluşun alametidir. Allah Teala buyurur. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَ اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ bu yüzden Allah'a yürüyenlerin ilk işi kalbi düzeltmek olmuştur. Kalbin hastalıklarını tedavi etmek, zahitlerin Rabbine selim bir kalple kavuşuncaya kadar en çok sarıldığı iştir. Allah için yumuşayan bir kalp, Allah'a isyandan en uzak olan kalptir. İbn-i Mesud radıyallahu an şöyle der, kalbini üç yerde ara, Kur'an dinlerken, zikir meclislerinde ve yalnız kaldığın anlarda, eğer onu bulamazsan Allah'tan kalp iste, çünkü senin kalbin ölmüş. Kalbin katılaşması, Allah'tan uzaklığın en büyük alametlerindendir. Kalbi katı olan kimse, kendini gözden geçirmelidir. Kalp katılığının tedavisi, beden hastalıklarının tedavisinden daha önemlidir. İnsan, ölümcül bir hastalığı olduğunu öğrense, dünyayı dolaşır, şifa için malını harcar. Ama ebedi geleceğini tehdit eden, sonsuz mutluluğu engelleyen kalp hastalığına çoğu zaman aldırmaz. Bu apaçık bir gaflettir. الله تعالى يقول: أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَقَالَ كَذَلِكَ نَطْبَعُ عَلَى قُلُوبِ الْمُعْتَدِينَ. فِسْكُ الله وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. kalpte birikmesini Allah Teala şöyle بران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن Kalbin yumuşamasının yolu nedir? Bu soruya Resulullah şu hadiste kesin cevap vermiştir. Fitneler, asır çubukları gibi kalplere arz edilir. Hangi kalp onu içine alırsa, onda siyah bir nokta oluşur. Hangi kalp onu reddederse, onda beyaz bir nokta oluşur. Sonunda kalpler iki hale gelir. Biri saf, beyaz, kaya gibi. Gökler ve yer durdukça hiçbir fitne ona zarar vermez. Diğeri ise simsiyah, ters çevrilmiş bir kap gibidir. Ne iyiliği tanır, ne kötülüğü inkar eder. Sadece hevasına uyar. Dünya bir imtihandır. Her insan fitneyle karşılaşacaktır. Fitneyi kabul edenin kalbi kararır reddedip Allah için nefsini kıranın kalbi nurlanır. Günah ısrarla sürdürülürse kalp kararır, mühürlenme tehlikesi başlar. Ama kul fitnelere direnir, tövbede sebat ederse kalbi beyazlaşır ve Allah'a yakın kullardan olur. Allah Teala buyurur. Şüphesiz müttakiler güçlü hükümdarın katında doğruluk meclisindedir. Dikkat edin, Allah'ın velilerine korku yoktur. Onlar üzülmezler. Kuluma kim düşmanlık ederse ona harp ilan ederim. Hadisi kutsi. Kul, Allah için hevasını terk ettiğinde Allah onu yüceltir. Müjdeyi rüyada görür, dünyadayken cennetle müjdelenir. Dünya kalbinden çıkar, Allah sevgisi her şeyin önüne geçer. Ölümden korkmaz, Rabbine kavuşmayı özler. Allah'la münacatta kalbi huzurla dolar, gözyaşları sel olur. Üçüncü kalp hali ise mücahede halidir. Günah işler, tövbe eder. Düşer, kalkar ama samimidir. Allah, onun doğruluğunu görünce onu kendine çeker, günahlarını sevaba çevirir. Bizim uğrumuzda mücadele edenleri elbette yollarımıza iletiriz. Günahlar kalbin hastalığıdır. Kalplerinde hastalık vardır, Allah da onların hastalığını artırmıştır. Taciz gibi davranışların kalp hastalığı olduğuna Kur'an açıkça işaret eder. Şairin dediği gibi, günahlar kalpleri öldürür, alışkanlığı zillet getirir. Günahı terk etmek kalbin hayatıdır. Nefsin için en hayırlısı ona isyan etmektir. Kalp yumuşaklığının yollarından biri de duadır. Resulullah şöyle dua ederdi. Allah'ım, huşu duymayan kalpten, ağlamayan gözden ve kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Ayrıca Allah'a muhtaçlığını hissetmek, zikri çoğaltmak, kibirden uzak durmak, korku ve ümit arasında olmak gerekir. Kalbi yumuşayan kimse için bu yeryüzündeki en büyük nimettir. Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet et, amellerimizi kabul et ve bizi sana ulaştır. Nefsimize çok zulmettik. Günahları senden başkası bağışlamaz. Bizi bağışla ve bize merhamet et. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Senden bağışlanma diler ve sana tevbe ederim.